Aşağıda verilen hedef tahtasındaki bölgeler dört farklı renkte boyanmış ve her bir bölge şekildeki gibi numaralandırılmıştır. İki öğrenci bir turda hedef tahtasına dörder atış yapıyor ve yeşil bölgeye gelen atış A, sarı bölgeye gelen atış B, mavi bölgeye gelen atış C, kırmızı bölgeye gelen atış D katsayılar olmak üzere üçüncü dereceden bir px eşittir ax küp artı bx kare artı cx artı d polinomu elde ediyormuş. Örneğin birinci turda, e, örneğin bir turda yeşil bir, sarı üç, mavi dört ve kırmızı dördü vuran bir öğrenci bir x küp artı üç x kare artı dört x artı dört polinomunu elde ediyormuş. İki öğrenci sırayla tüm atışları isabetli olan birer tur atış yapıp elde ettikleri polinomları topluyorlarmış. Şimdi arkadaşlar birinci öğrenci ve ikinci öğrenci olmak üzere iki tane öğrencimiz var. Öncelikle şunları bir yazalım. Şimdi e, bizden son durumda ne istiyormuş? Buna bir bakalım, sonra devam edelim. Demiş ki son durumda elde edilen polinomun katsayılar toplamının üçün tam sayı katı olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Şimdi katsayılar toplamı nedir aslında? Buradaki a artı b artı c artı d'nin toplamıdır. Şimdi burada ne yapacağım biliyor musunuz? Burada en düşük e, hangi katsayıları yakalayabilirler? En büyük hangi katsayıları yakalayabilirler? Bunlara bakacağım. Şimdi en düşük arkadaşlar birinci öğrenci her birini bir vurmuştur. bir artı bir artı bir artı bir vurmuştur. Yani toplamda dört olmuştur. İkinci öğrenci de en az her birinden bir vursa yine bunların toplamı ne olacak? dört olacak. E bunların toplamını sorduğuna göre bize sekiz olacaktır. Bu en düşük ihtimaldir. Bir de en yükseğe bakalım arkadaşlar. En yüksekte de en büyük sayımız burada dört. Birinci öğrenci her birini dört vurmuş olsa dört, dört, dört ve dört. Toplamları kaç geldi? on altı geldi. İkinci öğrenci yine aynı şekilde her birini dört vurmuş olsa şöyle. Buradan yine toplamları on altı geldi. Bu defa da e, en fazla kaç gelmiş oluyor? otuz iki gelmiş oluyor. Demek ki bunların toplamı en az sekizmiş, en fazla otuz ikiymiş. O zaman bu aralıktaki sayılara bakarım ben. sekizden başlarım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki diye devam edip nereye kadar giderim? otuz ikiye kadar giderim arkadaşlar. otuz, otuz bir ve otuz iki derim. Bizden istediği şey bunların üçün tam sayı katı olmasını istiyormuş. Ee, buradaki tüm sayılara bakalım önce bir terim sayısına bakalım. Nedir terim sayısı? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer artıyor artı bir. Yani otuz iki eksi sekizden yirmi dört artı birden de yirmi beş gelmiş oluyor. Bu buradaki tüm terimlerdir. Bizim istediğimiz durum ne peki? İstediğimiz durum üçün e, katı olsun. Burada üçün katı olanlar dokuz, on iki, on beş şeklinde devam edip otuza kadar geliyor değil mi? E bunun da terim sayısını bulalım arkadaşlar. Son terim eksi ilk terim Bölü artış miktarı artı bir. otuzdan dokuz çıktı yirmi bir. yirmi biri üçe böldüm yedi. Bir de buradan sekiz gelmiş oldu. Yani istenilen durum sekiz, tüm durumlar yirmi beş. Cevabımız sekiz bölü yirmi beşten Denizli. Hilmi satılık araç ararken görmüş olduğu hareket halindeki bir arabanın camında yazan on bir haneli telefon numarasını kendi cep telefonuna kaydederken son iki hanesini unutuyor. Hilmi bu cep telefonunun numarası ile ilgili sıfır ve beş rakamlarının ikişer defa ve diğer rakamların birer defa kullanıldığını hatırladığına göre demiş. Şimdi tüm rakamlarımızı şuraya bir yazalım arkadaşlar. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tüm rakamlarımızı yazdım. Şimdi görünen kısma bakıyorum. sıfır, beş yüz beş demiş. Ee, bir defa iki tane sıfır, iki tane beş kullandığını zaten soruda söylemişti bize. Dolayısıyla sıfırı ve beşi eliyorum. İkişer defa kullandı zaten. Daha kullanmayacak bunları. Sadece bunları ikişer defa kullanmıştı. Diğerlerini birer defa kullanacak. Şimdi şuraya baktığımda biri görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla biri de eledim. dördü gördüm, dördü de eledim. üçü gördüm, üçü eledim. ikiyi gördüm, ikiyi eledim ve yediyi gördüm, yediyi eledim. Geriye ne kaldı? altı, sekiz ve dokuz kaldı. Geriye son iki hanesi kalmış. Şurada da son iki hane kalıyor. O zaman bu üç sayıdan arkadaşlar iki tanesini buraya seçmem gerekiyor. Ben burada şimdi kaç farklı sonuç elde edebilirim? Ee, altı, bu üç sayıdan şöyle göstereyim hatta. üç sayıdan iki tanesini seçtim. Güzel. E bu iki sayının bir de kendi arasında yer değiştirmesi vardır arkadaşlar. Bu da nedir? iki faktöriyeldir. üçün ikilisi üç demektir. iki faktöriyel de ikidir. üç çarpı iki altıdır. Bu altı nedir? Tüm durumlardır. Peki biz neyi arıyoruz? Bizim aradığımız bunlardan sadece bir tanesi. Mesela buradan hangi sayılar geliyor? altmış sekiz geliyor, işte altmış dokuz geliyor, seksen dokuz geliyor, doksan sekiz geliyor, doksan altı geliyor. Başka yazmadığımız ne var? seksen altı geliyor. Hepsini yazdık galiba. Bu altı durumun hepsini yazdık. Biz bunların arasından sadece bir tanesinin doğru olduğunu biliyoruz. Çünkü zaten bir tanesi doğru olduğunda otomatikman diğer geri kalan hepsi yanlış oluyor. Mesela şu doksan sekiz doğru olmuş olsun arkadaşlar. Bu doksan sekizin gelme olasılığı nedir? altı durumdan sadece bir tanesidir. bir bölü altıdır. Cevabımız Ceyhan. A, B, C, D, E, F harfleri her biri bir kartı olacak şekilde aşağıdaki gibi kare şeklindeki kartlara yazılıyor. Harflerin yazıldığı kare kartlar köşegenler boyunca kesilip her bir parçası bir torbaya atılıyormuş. Şimdi A'dan F'ye kadar devam ediyor. Bu harfleri bir yazalım arkadaşlar önce. A var, B var, C, D, E ve F. Bunların hepsini yazdık. Demiş ki buna göre torbadan ard arda iki kart parçası alınıp birleştirildiğinde kartların kesilmeden önceki görüntüsünün olma olasılığı kaçtır? Şimdi bunların her biri ortadan ikiye bölünüyor. Şöyle ortadan ikiye bölünüyormuş. B, C, D, E ve F. Şimdi arkadaşlar kaç parça oluştu? altı tane harf vardı. Hepsi ortadan ikiye bölündüğünde on iki parça oluştu burada. Çok güzel. Şimdi biz e, torbanın içerisinden bir tane e, kart seçeceğiz. Mesela bir tane kartı seçtim. Ne geldi mesela? D'nin bir kısmı geldi. Şöyle D'nin üst kısmı geldi. Tamam mı? Şöyle kaldı. E, seçtiğimiz durumda nedir? Bir tane seçtik sayı. Bir durum. D'nin üst kısmını seçtik. Sadece bir tane durum var zaten D'nin üst kısmı olan. Şimdi diğer seçtiğimiz kartın da D'nin alt kısmı olma olasılığı nedir? Asıl mesele burada zaten. Geriye bir tanesi kartlardan birini seçtiğim için on bir tane kart kalıyor arkadaşlar. Peki bu on bir tane karttan sadece bir tanesi, yani şu bölge sadece, ben benim sadece şunu seçmem lazım. Geri kalan hiçbirini seçmemem lazım. Yani ne burayı, ne burayı, ne burayı, ne burayı, ne de burayı. Bunların hiçbirini seçmemem lazım. O zaman derim ki ben bu kadar on bir tane durumun arasında sadece bir tane durum arıyorum. O yüzden bir bölü on bir derim. Cevabım da çarpılınca zaten bir bölü on bir olur. Yani Bursa seçeneği. Aşağıda f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Eksi dört beş aralığında verilen fx fonksiyonunun süreksiz olduğu noktalardan demiş. Şimdi süreksiz olması demek sağdan soldan limiti ya birbirine eşit olmayacak ya da bunlar eşit olsa da o noktadaki değeri eşit olmayacak demektir. Mesela eksi iki noktasının karşısına baktığımda içinin boş olduğunu görüyorum. Bu süreksiz olduğu anlamına gelir. Ya da eksi bir noktasının karşısına baktığımda sağdan ve soldan bakıldığında burada da limitinin olmadığı anlamına gelir. Limit olmayınca zaten otomatik olarak e, süreklilik de olmuyor. iki noktasına baktığımda arkadaşlar yine aynı şekilde iki noktasının karşılığının içi boş. İçi boş olduğu için sürekli değildir. dört noktasına baktığımda ise sağdan ve soldan limitlerini, e, limitlerinin aynı olmadığını görüyorum. Dolayısıyla yine sürekli değildir. Diğer noktalarda e, böyle bir sıkıntı yok. Hepsi zaten sürekli geri kalan yerlerde. Şimdi toplam durumumuz nedir o zaman arkadaşlar? dört tane noktayı e, işaretlediğimize göre tüm durumlarımız dört tanedir. Peki istenilen durum ne? Buna bakalım şimdi. Bir noktada limitinin olma olasılığı hangilerinde burada limit vardır arkadaşlar? Şimdi bir defa şurada limit var mıdır? Burada limit var mıdır? Eksi bire sağdan gidiyorum, şuraya doğru götürüyor. Soldan gidiyorum, yukarıya doğru götürüyor. E burada limit yoktur. O zaman e, eksi biri eleriz. Şöyle eledim. Eksi ikiye bakıyorum. Eksi ikide limit vardır. Sağdan da beni dörde doğru götürüyor. Soldan da beni dörde doğru götürüyor. Eksi iki noktasında var. iki noktasında soldan da beni eksi bire götürüyor. Sağdan da beni eksi bire götürüyor. Burada da limit var.
Ee, dört noktasına baktığımda soldan beni bire doğru götürüyor, sağdan ise dörde doğru götürüyor. Dolayısıyla burada limit yok, bunu da eledim. Yani burada aldığım eksi iki ve iki noktaları iki noktadır. iki bölü dörtten de bir bölü iki gelir. Cevabımız Ceyhan. A eşittir bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kümesinden seçilen beş rakamın üç tanesinin çift sayı, iki tanesinin tek sayı olduğu bilinmektedir. Şimdi arkadaşlar tüm durumlarımızı biz aslında şu şekilde oluşturabiliriz. Ee, burada iki, dört, altı, sekiz yani dört tane çift sayı var. Bu dört tane çift sayıdan üç tanesini seçmek istiyorum. O yüzden dördün üçlüsü dedim. Çarpı iki tane de tek sayı. bir, üç, beş, yedi toplamda dört tane tek sayımız vardı. Bunlardan iki tanesini seçmek istiyorum. Bir de bunların kendi arasında yer değiştirmesi var arkadaşlar. Bu da nedir? beş faktöriyeldir. dördün üçlüsü dörttür. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü ikiden altı gelecektir. Çarpı beş faktöriyel olarak geldi. Bu bizim tüm durumlarımız. Bir de istenilen duruma bakmamız gerekiyor arkadaşlar. İstenilen durum nedir? Bu rakamlarla elde edilen beş basamaklı sayılar birer kağıda yazılıp bir torbaya atılmıştır. Buna göre bu torbadan çekilen bir kağıttaki sayıyı oluşturan rakamlardan çift olanların küçükten büyüğe e, soldan sağa doğru sıralı olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Yani arkadaşlar şöyle diyor. Çift bir, çift iki ve çift üç olsun. üç tane çift sayı. Bunların e, kendi arasında yer değiştirmesi, diğerlerinde de mesela T bir, T iki diyelim. Bizim için burada odaklanmamız gereken yer çift bir, çift iki, çift üç. Bunlar sıralı bir şekilde gelsin diyor. Mesela nasıl olsun diyor. Çift bir şurada. Tek bir gelsin mesela. Sonra çift iki gelsin, çift üç gelsin. Sonra da tek iki gelsin. Önemli olan ya da daha farklı bir sıralama yazalım. Mesela çift bir, tek bir, tek iki olsun. Sonra da çift iki, çift üç olsun. Burada önemli olan şu. Önce çift bir, sonra çift iki, sonra da çift üç olacak. Aynı şekilde bakın çift bir, çift iki, çift çift iki dedik, tek ikiyi işaretledik, çift iki ve çift üç. Yani soldan sağa doğru baktığımızda çift biri önce, sonra çift ikiyi, sonra çift üçü görüyorsak hiç sıkıntı yok. E, tekler bunların arasına girmiş ya da girmemiş hiçbir şey fark etmeyecek. O zaman biz bu çift bir, çift iki, çift üçün kendi arasında yer değiştirmesine bakmamız gerekiyor. Nedir bunların kendi arasında yer değiştirmesi? üç faktöriyeldir arkadaşlar. Yani bu şekilde e, altı tane durum oluşuyor. Bu altı tane durumdan biz sadece çift bir, çift iki, çift üç sıralaması olmasını istiyoruz. Yani mesela e, bu altı tane durumun arasında neler vardır? Çift iki, çift bir, çift üç vardır. Ya da çift üç, çift bir, çift iki vardır. Bunların hepsinin arasından ben sadece çift bir, çift iki, çift üç sıralamasını istiyorum. O zaman altı durumdan sadece bir tanesini istediğim için e, bir bölü altı olasılığım olacak burada. Yani şöyle olacak. Tüm durumlarımız neydi arkadaşlar? Tüm durumları dört çarpı altı çarpı beş faktöriyel olarak bulmuştuk. Bu tüm durumların ben sadece bir bölü altısını istiyorum. Her altı durumdan bir tanesini istiyorum. Dolayısıyla istenilen durum bölü tüm durumlardan burada aslında dört çarpı altı çarpı beş faktöriyeller gidecek. Değil mi?
Şöyle yazdım. E gidince de zaten geriye ne kalıyor? Sadece bir bölü altı kalmış oluyor. Bu da bizim cevabımız olur. Yani Ceyhan seçeneği.